Sabri'yi Osman'ın öldüğü o günlerde tanımış gibiyimdir ben. Ölsem çıkmaz aklımdan.
Oğlum çıksana masanın altından.
Tabak tabak yemekler geliyordu oradan buradan. Bir Sabri yemiyordu. Lokma sürmedi o gün ağzına.
Lan! Çıksana lan hergele.
Sabri ne olursun çık, çık hadi çık.
Hop geç. Otur oğlum otur. Hadi geç sen de.
Babam Yüksel terzi kalfasıydı. Hep kalfa kaldı. İçerdi akşamları. Geçimsiz, kavgacı, lanet bir adamdı. Babam beni severdi. Bilmiyorum, belki güvencesi olarak gördüğündendir. Yaşlandığımda beni sefaletten kurtarır diye düşünüyordu belki. Ama Sabri'den nefret ederdi. Sanki onun varlığından rahatsızdı. Düşünüyorum da şöyle, çok kafadan sakat bir adamdı babam diyorum. Deli gibi bir şeydi öyle. Ne gibisi? Deliydi basbayağı.
Oğlum, sen bana niye baba demiyorsun lan? Hı? Baba de bakayım. Baba diyeceksin lan bana, baba, baba. Babanım ben senin. Babanım. Baba diyeceksin bana. De bakayım. Desene ulan.
Sabri baba de.
Baba demezsen seni ayağından bu tavana asarım, biliyor musun beni? Baba diyeceksin bana. Baba!
Ya sen ne yapıyorsun çocuğa, bıraksana.
Sabahat! Karışma! Senin ayağımın altına alırım. Bir karış boyla beni terbiye mi edecek lan bu?
Sabri ne olur baba de. Baba.
Kaçığın biriydi babam. Sabri'yi üzmekten hoşlanır, onun varlığını benim varlığım için zararlı bir şeymiş gibi görürdü adeta. Olanca sevgisini bana verdiği için başkasını sevemez olmuştu belki de. Neden ikimizi de aynı sevmiyor? Göz göre göre haksızlık yapıyordu. Bir nedeni olmalıydı elbette. Ama neydi? Ne olabilirdi? Bulamamışımdır hala.
Sabri, seni Luna Park'a götüreyim mi?
Beni mi?
Evet, seni.
Hadi hazırlanalım. Luna Park'a gidiyoruz.
Oğlum, sadece sen geliyorsun.
O da gelsin.
Ya onu hep götürdüm zaten. İkimiz yalnız gideceğiz bu sefer. Hadi giy ayakkabılarını.
Hadi giy ayakkabılarını. Siz gidin, ben evde kalırım.
Ne olursun sen de gel.
İyi, o da gelsin.
Yaşasın.
Hadi gidin hazırlanın bakayım.
Biz hazırız baba.
Sabri, sen bana şart mı koşuyorsun lan? Ha? Sen gelmiyorsun. Evde kalacaksın. Sadece Murat gelecek.
İğrendiysem o gün babamdan iğrendim işte.